Etki taşından biraz bahsettim. Etki taşı nesneleri çoğaltmakta yarayabilir. Ateşle harmanlanınca etki taşı nesneleri yakmadan eritiyor. Bu da onları çoğaltma imkanı sunuyor. Normalde bir şeyi çok sıcakta ve ateşte eritmeye kalkıyor. Önce yanar, ondan sonra erir. Bu da yapısını bozar. O yüzden çoğaltmak imkansız olur. Şimdi size reptilyanlar, kaslı reptilyan iki dönem öncesinde yaptığım etki taşını <laughs> anladı ya. Aynı şeyleri sürekli yapıp duruyorsun gibi bir şeyler diyebilirsin ama bilmiyorum mesela. <laughs> Evet. O kaslı reptilyanlar reptilyan türleridir. Bunlara bakınca böyle kaslı maslı görürsün ama aslında öyle çok da dövüşken değildir. Kendi halinde uslu puslu takılırlar. Hani bir ara şey demiştim, hani rapçilerden dedim daha kaslısın amına koyayım. Rapçiler kadar dövüşçü değilsiniz. Gelin de birilerini pataklayak diye <laughs> bunları toplamaya da yok biz dövüşmeyiz. Yani kas, evet biraz kaslı ama biz sevmeyiz dövüşmeyi falan yapıyor. Bunlar kaslı oldukları halde öyle etliye sütle karışmaz. Kendi halinde takılırlardı. <laughs> Şimdi bu arada e, rapçilerde radyasyon ve var ve rad-, e, radyasyon evreninden radyasyon taşları alınmış. Bunun üzerine deney yapıyordum. Ben orada kaslı reptilyanım ki bu da Iron Man olmadan önce. Şimdi bana neden Iron Man diyorlardı? Ondan da yine burada bahsedeceğim. Hani sonrasında bir Iron Man e, süper kahraman şeylerinde bildiğiniz gibi Iron Man olacaktım ama <laughs> bu öncesi kaslı reptilyandım o ara. Şimdi ben bu ara rapçilere başvuruyorum. Bize de radyasyon taşı verin, biz de test ve deney yapalım gibi başvurdum. Öyle rapçilerden biri tamam e, ver, verdi yani. <laughs> Ya istedim verdi, yoksa <laughs> yorumum yerdi yani, kaslıyım hani onlar dövüşmez ama ben <laughs> o kaslar var, boşa harcamamak gerekir yani. Ben <laughs> öyle çok heba eden bir tip değilim yani. O kadar kas var yani. Kodum olur. <laughs> Yani şey olarak da öyleydi yani. Kaslılar ama öyle çok da dövüşme, dövüşe falan gelmiyorlardı vesaire. Ama dedim ama var yani ben rapçi, kaslı ol, reptilyan oluşunu ama bu kadar kas var dedim ama hiçbiri <laughs> siz, siz çağırayım dövüşe gelin <laughs> böyle yapıyorlar. Sonra ki burada aslında ben rapçileri <laughs> burada aslında bir ara, ama bu daha öncesi yani ben kaslı reptilyan olarak rapçileri de <laughs> çok seviyordum. <laughs> Bu daha öncesi de olan bir şey. Neyse oraları kurcalamıyorum. <laughs> Neyse. Vesaire vesaire. Evet, rapçilerde orada yapılıyordu radyasyon. Dedim bize de radyasyon taş verin, biz de yapalım dedim deney falan. Öyle rapçiler radyasyon ver, taş verdiler. E, bu radyasyon taşı falan vermişlerdi. Sanırım o ara başka birinden de, hatta bunlar kozalaktı. İşte o beş tane kozalak saymıştım. O pişkin sırıtanlardı sanırım. Yine onlar demir vardı. Onlardan da demir istedik. <laughs> Onlar da demir verdi. Yani normalde kasların öyle kendi uslu muslu bir şey galiba kendilerine. <laughs> Evet, ben radyasyon ve demiri bulunca ben e, yine orada e, yani ki bunlar şaşırıyor, hani genelde kaslılar diyor bizden bir şey istemez, öyle kendi haline takılanlar falan, öyle şaşkınlık da oluyordu reptilyanlar falan. Oradan ondan, oradan onu alınca öyle kendi haline sağdan soldan toplam bir şeylerle bir şeyler yaptım <laughs> ve ortaya etki taşı çıktı. Ee, daha sonrasında ben bu etki taşını kurcalaya durdum. Ee, kaslı reptilyan olduğumda en son e, orada da e, bu ateş olayını te, etki taşıyla ateşe yakınca çok yüksek sıcaklığa ulaştığını <laughs> şey ederekten yani burada kaslı reptilyanları da yine bir üst yukarılara çıkartabildim. <laughs> Kendime bir yani avatar kafaları da aynısı. Yani bir oradayım, bir geldim bir yukarılara çıktılar. Kaslara bir geldim bir anda yukarılara çıktılar. <clears throat> Vesaire vesaire. Neyse. Ee, burada evet aslında ilk çoğaltma deneylerini demir üzerinde yaptık. Biz etki taşıyla o ara iki dönem öncesine bahsediyorum. E, demiri çoğalttık. Bu yüzden bana Iron Man asıl bu yüzden diyorlardı. Sonrasında gerçekten böyle uçan kaçan Iron Man olacaktım. Yani pişkin sırıtan kozalak üyesi olacaktım. Orada yine demir, hatta radyasyon içi sistemi ve uzay taşları ortaya çıkmaya başlayacaktı. İşte orada da bana Iron Man diyecekti ama ta buradan diyorlardı zaten bana Iron Man. Iron Man aslında demiri çoğalttığım için böyle diyordu. Demiri çoğaltabilmiştim. E buna çok sevinmişti sanırım pişkin sırıtanlar. Öyle herkese vermiyorlar hani bitecek diye öyle, anladın mı? Bu çoğaltma işlemi sayesinde, demiri çoğaltma işlemi sayesinde bu pişkin sırıtanlar zaten bana Iron Man lakabını takmışlardı. E onlar takmıştı bana Iron Man lakabını. E sonra orada kozalak olunca da bana Iron Man deyip durmuşlardı. Evet, işin gerçeği, diğer bir gerçeği bu. Aslında orada yine bir rapçilerden radyasyonlu taş aldıydım. E, kozalaklardan demir. Sonra yine bir <laughs> kertenkelelerden zaman tozları falan aldık. Orada almıştım. Orada yine kas, diğer kaslar da olabilir <laughs> şey olarak. Orada yine ben aslında etki taşını yapmıştım ve kullanmayı da başlamıştım. Daha sonra e, etki taşını ateşte tutunca onu da keşfettikten sonra orada neredeyse neredeyse ilk demiri çoğaltmıştık. Yani demiri bu taşla erittik. Sonra su ekledim. Sonra tekrar katılaştırınca bir demir oldu sana iki demir. Şimdi buna bu pişkin sırıtanlar çok sevindi yani. Aslında hani çok mutlu oldular yani. <laughs> Nasıl yapıyorum sana Iron Man. Bana Iron Man lakabı taktılar. Hatta bu olaylardan sonra oralarda takılıp duruyordum. <laughs> Iron Man deyip duruyorlardı bana. Vesaire vesaire. <clears throat> Ama burada tabii şey babında burada farklı şekilde radyasyonlarla yapılmış şeyler olarak bunu düşünebilirim. Mesela Camelot şövalyesi, yuvarlak masa şövalyesi iken, şahken bu bağımsız zaman diliminde sıkıştırdığımız radyasyonla bunu yapmıştık. Ama burada iki dönem önce kaslı reptilyanken burada şeygen yapmıştım. Ee, Rapçilerden aldım. Bu radyasyon taşlarıyla bunu yapabilmiştik. Bu taşlar da ta radyasyon evreninden gelmedirler. E, anlayacağınız <laughs> burada bir demiri çoğaltma işlemi var. Zaten oradaki kozalaklar da bana Iron Man diyorlardı. Sonradan e, orada kozalak olunca da uçan kaçan Iron Man olacaktım vesaire vesaire. E, işin gerçeği aslında böyle. Bu, bu da var yani. E, kaslı reptilyanlar da öyle bir reptilyanlardır. Aslında kaslılardır ama pek de dövüşmezler. Yoksa rapçileri güzel patarlar. Hatta kelleri de güzel pataklarlar bunlar. Kasları var yani bildiğin. Daha sağlamdır kasları. <clears throat> Vesaire vesaire. <clears throat> E, durum bu. Yani evet. <clears throat> Buradaki bana ayrı, Kozaklar Iron Man diyordu. Daha uçan Iron Man olmadan önce uzay o dönem hikayesini anlatmıştım. Zaten Iron Man diyorlardı. Burada demiri çoğalttığım için de çoğaltmanın yolunu bulduğum için de çok sevinmişlerdi. Ee, bunlar o ara bunlarla da sık sık oralarda takılıyordum bir ara. <coughs> Tabii iki dönem öncesinden bahsediyorum yani. Dönem öncesi sekiz adet yok oluştun. iki tane sekiz, on altı yok oluş öncesi. Yani birinci yok, ikinci, üçüncü, sekiz yok oluş yani. <coughs> Aslında bu bana zaten ilk Iron Man denmeye başladığından dolayıdır. Ee, bana neden Iron Man denilir <clears throat> adlı video. <coughs> Ee, burada bana Iron Man denmeye başlamıştı. Sonradan da uçan kaçan Iron Man olacaktım. Hatta demiri yalıtkan hale getirecektik ya da ekipler olabiliyor yani şey. O yüzden de Iron Man falan denilecekti bana. Yani iyice Iron Man şekline kalacaktım o Kozak gezegende vesaire vesaire. Bu Kozak gezegen öyle öyle gezegen zaten bahsetmiştim. Burada durum bu. O ara kaslı reptiliandım ve hani rapçilerde radyasyon var ve o, o, o taraf böyle radyasyonlu şeyler yapan bir taraf var. Başka taraf başka taraf. Dediğim gibi bu demirli olan kozaklar böyle e, robotumsu şeylerle zaten ilgileniyorlardı. Hoşlarına gidiyor o tarz şeyler. Pişkin şırıttan kozak şeyleri. E, rapçilerden e, radyasyon, ondan demir. Gittim kertenkelelere zaman tozları falan aldım. Öyle <clears throat> kaslı reptilyan kendimden alıyorum. Ve e, etki taşını ortaya çıkarmıştım. E, kullandık. Hatta bir şeyler oldu orada, etki taşıyla ilgili bir şeyler döndü vesaire derken. E, en nihayetinde demiri çoğaltmanın da yolunu buldum. Bu etki taşıyla böyle şeyler yapılabiliyor. E, ki Camelot'ta yaptığımız gibi dediğim gibi bir video, yani Camelot'ta da böyle çoğalttık. Hani tahtayı bile çoğaltma imkanımız var. <laughs> Yani, yani Twitter'da paylaştım orada sözü. <coughs> E, Camelot e, yuvarlakması şövalyesiyken söylediğim o sözü. Orada bakabilirsin belki. Evet yani kaslı reptilyanken öyle takılırken yaptığım şeylerden biri vesaire vesaire. Kaslı reptilyanlar da öyledir. Bunlar kaslıdırlar ve iyice kaslıdırlar. Rapçilere ve kellere oranla kodumu daha iyi oturturlar ama buna rağmen dövüşmezler. Dövüşe çağırsın gelmezler. <clears throat> Dövüşmeyi sevmeyiz biz de yönü değil falan. Kaslarınız var değil mi yani yapınızda yani. Yani gittim kaslı reptilyan oldum. Öncesinden de olurdum hatta. Evet öyle şeyler de var yani. Rapçileri kaslı reptilyanken rapçileri dövmek daha güzel. <laughs> Bir de vesaire vesaire. <coughs> Daha eğlenceli oluyordu. <laughs> Neyse vesaire vesaire. Ee, <clears throat> neyse e, durum bu. İşin gerçeği bu. Orada ben kaslı reptilyanken zaten bana o kozalak e, pişkin sırtanlar zaten bana Iron Man lakabını takmışlardı. Beni bana Iron Man deyip duruyorlardı. Vesaire. Bu yüzden diyorlardı. Orada demiri çoğaltabildiğimiz bildiğim için bildiğimiz için bunlar da çok sevinmişlerdi zaten. Ee, sanırım hani şimdi demir var ama o gezegende ya da oralarda bir yerde öyle herkese de vermiyorlar ne yapacaksın diye soruyor falan. Çünkü kıt e, az yani e, herkese şey yapmıyorlar. <coughs> E, o yüzden ben demiri çoğaltınca aile bol bol demir olunca herkese isteyen demir ol, sıkıntı yok oldu orada. E, buna o kozalak e, çok sevinmişti vesaire vesaire. O yüzden bana orada zaten Iron Man demeye başlanmıştı ta kaslı reptilyanken. Sonrasında uçan kaçan Iron Man olup radyasyon itiş sisteminden uzay taşına ve demirin yalıtılmasına ki elektrik, elektrik demir elektriği çarpardı aynı zamanda yalıtarak çarpmasını engellemeyi de başardık. Ekipler olabiliyor dediğim gibi. O ara Kozala üyesiydim zaten. <clears throat> E, aslında burada zaten şey vardır yani hmm, burada bana Iron Man demiştir ve bu etki taşını zaten yapmıştım ya da öyle diyeyim. Çünkü yine aynı yöntemi burada şey yaptım. Burada işin şeyi de bu etki taşını ateşle şey yapınca bu çok yüksek sıcaklığa ulaşıyor ve nesneleri yakmadan eritiyor. Yakmadığı için de o nesnelerin yapısı bozulmuyor. Asıl yapısı. E, su katıp <laughs> çoğaltınca sonra tekrar katılan şey iki tane oluyor ondan sonra. İşin sırrı tam olarak böyle bir şeydi yani.